Kuyumcu aydınlatması kendisini değil, altındaki ürünleri aydınlatır. Nasıl bir aydınlatma tercih etmeliyiz? Doğru kuyumcu aydınlatması nasıl olmalıdır? Sorel Led'den hepinize merhabalar. Bugünkü konumuz doğru kuyumcu aydınlatması nasıl olmalıdır? Doğru aydınlatma, vitrinimize koymuş olduğumuz ürünlerin müşterilerimiz tarafından en iyi şekilde algılanabilmesini, en iyi şekilde görülebilmesini sağlar ve en iyi şekilde görülen ürün de en iyi şekilde satılabilen üründür. Doğru kuyumcu aydınlatmasına dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Öncelikle aydınlatılmak istenen noktanın konumu çok önemlidir. Örnek vermek gerekirse A V M içindeki bir vitrinle caddede bulunan bir vitrin, direkt ışık alan bir vitrin, gün ışığına maruz kalan bir vitrin. Bunların her birinin aydınlatması birbirinden farklı yapılır. İkincil olarak vitrinimizde müşterimize sunmuş olduğumuz aydınlatma ile içerideki servis esnasında servis masamızda ya da bankomuzda ürünü gösterirken kullanmış olduğumuz aydınlatmanın birebir aynı olması gerekir. Çünkü müşterimiz ürünü gördüğü noktayla servisi aldığı noktada aynı rengi, aynı tonu, aynı detayları görmek isteyecektir. Peki bunlara sahip olmak için nasıl bir aydınlatma tercih etmeliyiz? Öncelikle günümüzde sosyal medyanın gücü hiçbir şekilde yadsınamaz. Sizler de müşterilerinizin belli bir kısmı tarafından sosyal medyada da takip ediliyorsunuz. Flicker free dediğimiz titreşimsiz aydınlatmalar öncelikle altında fotoğraf ve video çekebilmenizi sağladığı gibi gözümüzün fark edemediği ve fakat kameraları açtığımız vakit görünen o titreşimi bizden uzak tutar. Titreşimsiz aydınlatma video ve fotoğraf kalitesi haricinde göz konforu getirir. Göz konforu daha uzun seyredilebilen vitrinler, daha fazla ilgi gösterilebilecek ürünler manasına gelir. Çünkü mücevher detay ve işçilikle birlikte satılan bir üründür. Müşterimizin de bu detayları en iyi şekilde görebilmesi ancak ve ancak titreşimsiz ışıklar altında olabilir. Doğru aydınlatma için dikkat edilmesi gereken teknik hususları da kısaca şöyle özetleyelim. Öncelikle ürününüze göre seçmiş olduğunuz bir ışık ısısı, teşhir noktası ile aydınlatma noktası arasındaki mesafeye göre seçilmiş bir lens açısı, mimari projenize, vitrin dekorunuza ve mobilyalarınıza uygun şekilde tasarlanmış ya da tercih edilmiş kasa rengi ve kasa modeli. Bunların tamamı çalışmakta olduğunuz aydınlatma firması tarafından sizin için hazırlanacak. Ürününüz bu şekilde üretilip size bu şekilde servis edileceğinden siz mesafelerinizi, ürün tipinizi ve mimari projenizi paylaştığınız noktada bu konuda size Zaten yardım edilecektir. Doğru aydınlatma sadece vitrinizdeki ürünleri aydınlatır. Işık kaynağında patlamalar, kamaşmalar yapmaz. Minimum kamaşma özelliğine sahip olan bu ürünler sadece ürünlerinizi aydınlattığı için müşterileriniz vitrininizde sadece ürünlerinize dikkat ederler. Kuyumcu aydınlatması kendisini değil, altındaki ürünleri aydınlatır. Biz buna minimum kamaşma oranı diyoruz. Minimum glare de denen bu özellik neticesinde vitrinleriniz çok daha uzun süre seyredilebilir, müşterileriniz vitrin önünde daha uzun vakit geçirebilir. Dolayısıyla tercih yaparak sizlerin de yönlendirmesine açık olarak mağazalarınıza girmiş olur. Bu da satış öncesi aydınlatmanın sizin için bir satış temsilcisi gibi çalışması manasına gelir. Doğru aydınlatma bütün gün vitrininizde durup müşterilerinize ürününüzü ve mağazanızı anlatan bir marka elçisi gibi, bir müşteri temsilcisi gibidir. Yine sizler tarafından sıkça sorulan bir soru üzerinden bir diğer soruyu da cevaplayalım. Bu ürün kaç watt? kırk üç wattlık var mı? kırk beş wattlık var mı? Öncelikle önemli olan ürünün wattı değil lümeni. Yani çekmiş olduğu elektrik karşılığında üretmiş olduğu aydınlık, üretmiş olduğu ışık ışıma oranı. Watt karşılığındaki lümeni yüksek olan ürünler sizin faturanızda yüzde on ila on beş arasında tasarruf sağlayacaktır. Hepimizin de bildiği gibi köşe değil kişi iş yapar. Bir kuyumcunun en önemli prestij noktası, itibar noktası vitrinidir. Vitrininize kullanmış olduğunuz aydınlatmanın garanti süresi içerisinde sönmeyeceğini de size garanti etmeleri gerekir. Çünkü sönmüş bir lambanın yerine yenisi geldiği süreç içerisinde kaybetmiş olduğunuz satış, kaybetmiş olduğunuz prestij, oradan geçenlerden belki de birkaç potansiyeli değerlendirememiş olmanız yeni gelen lambayla ise tekrar kazandırılamayacak olan kayıplardır. Dolayısıyla doğru aydınlatmayı tercih ederken alacağınız aydınlatmanın arıza oranını ve arıza yapma durumundaki müdahale süresini de sormayı kesinlikle unutmayın. Şimdiye kadar doğru aydınlatmanın ürünlerinize, vitrininize, ticaretinize, dükkanınıza neler katacağından bahsettik. Biraz da size ve çalışanlarınıza neler getireceğinden bahsedelim isterseniz. Doğru aydınlatma altında çalışmak, daha performanslı çalışmalar, göz konforu ve göz sağlığının korunması dışında şu soruyu size sordurtmaz örneğin. Bugün başım niye bu kadar çok ağrıyor? Kamaşma oranı yüksek aydınlatma, yani yanlış aydınlatma, odaklanma eksikliğine sebebiyet verir. İş güvenliği ve iş sağlığı yasalarıyla da sabitlenmiş olan tüm şartnamelerde doğru aydınlatma içerisinde minimum kamaşma oranı çalışanın ve işverenin, o lamba altında çalışan herkesin en temel insan hakkıdır. Ürünlerimize, dükkanımıza, vitrinimize ve kendimize verdiğimiz değeri doğru aydınlatma kullanarak herkese ilan etme şansımız var. Hepinize Sorel Led'den iyi günler, hayırlı işler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.